Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Annenizi tanıma challenge yapıyoruz. Sudenaz ve Polat oynuyor arkadaşlar. Kim bilemezse kafasını suya sokacağız. 10 soru arkadaşlar. 5'inde su, 5'inde un. Bakalım kim kazanacak? Çok güleceksiniz, çok eğleneceksiniz. Hemen videoya geçelim. Annesi çak. Haydi bakalım video. Evet arkadaşlar, ilk soru geliyor. Annenizin en sevdiği yemek.
Çiğ köfte. Kızarma biber. Soğuk mu?
Bilemedim, çiğ köfteydi.
Annenizin en sevdiği renk.
Pembe. <laughs> Siyah.
Sude bildi. Polat yine gitti. Evet, üçüncü soru. Annenizin en sevdiği müzik tarzı.
Aa, işte sanatçı mı?
Sanatçı değil, müzik tarzı.
Hangi tür müzikleri dinlerim?
Yani pop mu,
Tamam.
klasik mi, arabesk mi, hangisi?
Arabesk.
Arabesk, klasik, Sudenaz.
Klasik. Ah, Allah'tan bir tane bildim.
Vaa!
Bilemedim Sude.
İsmail Yaka klasik değil mi?
Evet, yeni soru geliyor. Annenle baban kaç yıldır evli?
9 yıl.
Hadi.
10 yıl.
10 yıl. <laughs> Polat gitti. Yeni soru. Annen en çok size neyi kızar? Ne yaptığınızda kızar?
Telefon oynarken çok kızar.
Hayır.
Onu kızdırmamız.
Hayır. İkisini birden. Anneniz cevap neydi?
Evi dağıtırlarsa çok kızarım buna. İkisi de bilemedim.
Evet.
Kulaklarından tutuyorum onları.
<laughs> Dün bayağı bir dağıtmıştık.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik. Bu sefer ne yapıyoruz? Kafalarını una batırıyoruz. Yine 5 soru geliyor. Evet. Annenizin en büyük hayali nedir?
Villa. Ev. Kendine sahip olması, yani ev sahibi olmak.
Evet, villa değildi. Normal kendi bir evin olması. Tamam. İkinci soru geliyor.
Gelsin.
Anneniz en çok hangi programları izler?
Müge Anlı. Kuzey Yıldızı.
Annenizi tanımamışsınız ulan.
Evet. Yeni soru.
Gelsin.
Anneniz kaç yaşında?
33. 32.
Allah seni ne yapmaya.
Hep Polat kaybetti.
Yok 18 yaşındayım. 32 diyor ya.
Daha önceki sene 32'ydi.
Annenizin en sevdiği hayvan.
Kedi. Kedi. <laughs>
İkisi de bildi.
Kim?
Aa, anne, işte yavru kedi.
İkisi de bildi.
Yavru kedi.
Sude. Önce Polat dedi çünkü. Yeni soru geliyor. Anneniz en çok babanızı ne için kızar?
Çok sesli canlı yayınlarda ya da video çektiğimizde çok sesli vardı.
Hayır.
Çok telefonla oynar için.
Hayır.
Evet, çocuklara bakmadığı için.
Hayır, bekle.
Çocuklara bakma bize çok fazla ilgilenmediği için.
Nasıl ilgilenmediği için?
Yani hayır mesela
Yapmayın bak, beni burada kötü duruma düşürüyorsun şimdi. Olmaz.
İlgilenmiyorsun ayol. Haksız mıyım?
hayır mesela hayır bazen hayır benim dediğim
3 tane çocuğu ben büyüttüm arkadaşlar. Vallahi tek başına kimseden destek almadan koç gibi büyüttüm oğlum.
Hayır, şimdi sen beni burada...
hayır
Konuşma. Konuş anasının kızı.
benim söylediğim şey bazen babam işte videolarda uğraştığında annem mesela bize baktığında biraz senin de bakmanı istiyor.
Yani cevap nedir? Annenize yardımcı olmadığım için. Onu mu demek istiyorsun?
Evet.
O zaman Polat. Güm.
Hayır.
Çak.
Evet arkadaşlar. Bu etabı Sudenaz kazandı. Şimdi Saliha'yla biz yarışıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sıra bizde. Bakalım ben mi kazanacağım, Özcan abiniz mi? Tabii ki ben kazanacağım. Geldi ses.
Evet arkadaşlar. Çocuklara biz sormuştuk. Şimdi çocuklar bize soruyor. Bakalım ilk Sudenaz kendi hakkında sorular soracak. Biz bilecek miyiz kızımızın hakkında bildiklerimizi? Bakalım Sudenaz ilk soruya başla.
En sevdiğim renk.
Pembe.
Mor.
Pembe.
Anne pembe, ben bir yıl önce pembeyi çok seviyordum ama artık nefret etmeye başladım. Babam bildi. Mor. Purple. Oo, bir sürü. İkinci sorumuz.
Gelsin.
Teknolojide en sevdiğim oyun.
Roblox.
Evet.
Mario.
Mario what?
Allah.
Ben Mario bile oynamamışım. Roblox en sevdiğim oyun arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi kaç yaşındayım ben acaba?
9.
7 buçuk, 8,5.
9.
8,5.
Hayır, 8,5 daha 9'uma girmedim.
8,5 yapıştır, yapıştır.
Ama biz 9 diyorduk. Ama ben 8,5 yaşındayım.
Ya şaka ya.
Dişimi çektiler, 8,5 oldum.
Evet.
En sevdiğim kankam. Eski evimizde en sevdiğim kankam. Hep bahsederim.
Aleyna.
Aleyna diye bir arkadaşım yoktu ya.
Sıra bende.
Baba sen?
Dur dur. En sevdiğim.
Ben hep bahsediyordum. Evimize geliyordu. İpucu.
Hayır kopyalama bunlar.
E'yle başla.
Dilara.
Hayır.
Ebru.
E'yle başla.
Ya Ebru bildi.
Ebru.
<laughs> Ebru'ydu ya, nasıl bilemezsiniz ya?
<laughs> En çok olmak istediğim meslek.
Öğretmen.
Evet.
Fuck.
Yapıştır. Hem okuldan nefret ediyorum hem de öğretmen olmak istiyorum.
Tuhaf bir şey Sude.
Ama ben de öğretmen olduğumda çocuklarıma hep büyük bir ceza dersler vereceğim.
Hadi. Devam gelsin sorular. Gelsin.
Baba ağlama bak. Ama ben üzülüyorum.
Söyle.
Hadi kızım ya.
Devam et.
Annene üzülmüyorsun değil mi? Nankör evlat seni. 9 ay karnında taşı.
Sana ne üzülüyorum?
Gelsin babaya benzesin.
Ağla ben de sana üzüleyim.
Hadi soru gelsin soru.
Hadi.
Evde en çok bağırdığım kişi.
Polat.
Evet. Polat'a çok bağırıyorum.
Yapıştır. Yapıştır acıma. Come on baby yeah.
Çünkü arkadaşlar onu hep kızdırıyorum.
Hadi.
Biz 5'i geçtik değil mi?
Olsun, bir tane daha sor. Senin soruların zevkli olmaya başladı.
Tamam baba.
<laughs> Çünkü hep ben kazanıyorum.
Hadi de bu cezaları yediğim için zevkli oluyor.
Acaba ne sorsam?
Vallahi ya.
Bu arada en çok dayak yiyen kişi.
Polat.
Hayır. Hayır.
Baban.
Evet.
Bak.
<laughs> Videolarda bana bayağı bir dayak yiyorsun.
Aynen çok dayak yer.
Evet, son sorumuzdu.
Ne alakası var ya?
Şimdi bu.
Videolarda çok dövüyorum seni.
Evet, videolarda çok dövüyorsun baba.
Vallahi arkadaşlar videolarda dayak.
Haksızlık.
Arkadaşlar gerçek, bunu bütün Türkiye izlesin.
Gerçekten haksızlık.
Videolarda attığım dayakların hepsi gerçektir arkadaşlar.
İstersen videoların hepsini birleştirip YouTube'a atalım.
Hepsini gerçekten vuruyorum. Ellerime sağlık. Çok güzel vuruyorum. Ha şöyle bir yapıştırırım Osmanlı tokadını yere uçuyor. Hadi bitti mi?
Açın. Sıra.
Ha, hasta oldum.
Evet arkadaşlar. Sıra şimdi tekrar ona geçiyoruz.
Evet.
Şimdi Polat soracak arkadaşlar. Ayrılmayın. Sudenaz bandıracak. Haydi Polat soruyor. Sudenaz bandırıyor.
Geçelim.
Bütün soruları ben bileceğim.
Hoppa.
Göreceksiniz onu var ya, hamur yapacağım hamur.
Evet arkadaşlar. Şimdi Polat soracak. Biz bileceğiz. Bakalım oğlumuz hakkında neler biliyoruz, neler bilmiyoruz. İş sende Polat. Sor ilk sorunu.
En sevdiğim oyun.
Minecraft.
Minecraft.
<laughs> Minecraft.
Minecraft.
<laughs> Baba gel.
Hangisi?
İlk önce annem söyledi.
Ben söyledim.
Minecraft.
Oh canıma değsin.
Aynen Minecraft. O Minecraft olmasın?
Ülke değil.
En çok daha bana dersle ilgili yardım eder.
Ben tabii ki.
Hayır. Babam daha çok ediyor bana.
Yapıştır. Yapıştır. Heh.
Kimi bulacağımı?
3 artı falan deyince bana yardım ediyor. Üçüncü sorumuz. Benim en sevdiğim, dünyanın en sevdiğim elbise hangisi?
Elbise mi?
Evet.
Ben biliyorum.
Kot pantolon.
Hayır.
Elbiseyle ilgili pol falan yok.
Örümcek adam.
Süpermen.
Babam bildi. Yapıştır şurada.
Yapıştır. <laughs> Arkadaşlar ilgilenmiyor diyor ama görüyorsunuz çocuklarla ilgili her şeyi ben biliyorum.
Şaşırıyorum şu an.
Yapıştır. Sor oğlum.
Şu an şaşırıyorum.
Sor oğlum.
Elbise bölümünde en çok babam işte.
Söylüyorum.
Anne.
Dur.
Daha en çok ben televizyondan ne izliyorum?
Minecraft izliyorsun sürekli her gün. Bıktık artık.
Evet, gece akşam, gece yarısı sabah, gece
Doğru. Anne sen?
Bizim videoları izliyorsun.
yarısı.
Benim de hayat sahnelerimi izliyorsun.
Gece yarısı sabah, gece yarısı sabah.
Hayır. Babam daha doğru bildi.
Sen söylüyorsun.
Ben hep
Yapıştır.
Ye.
Necrat'ı izliyorum. Zengin fakiri izliyorum. Yapıştır.
Hep zengin fakiri izliyor.
Benim en sevdiğim renk hangisi?
Mavi.
Anne sen?
Kahverengi.
Hayır, mavi.
Ulan hiç kahverengi bir şey bile gitmedi ya.
Ya bana ne kardeşim, oğlum ne derse o. Pasta mı oldun cicim? Haydi.
Sonra yiyecek de söylüyorum yemekle ilgili.
Sor.
Benim en sevdiğim pasta hangisi?
Çikolatalı yaş pasta.
Çikolatalı pasta.
Ya biraz da ben bileyim.
Ya bana ne, bana ne?
Öyle olur mu? Diyecekler ki oyun kuran derler.
Oldu geçti artık, onu bildik.
Çikolatalı yaş pasta.
Onu bildik.
Sus, ben bildim. Git, git. Çikolatalı yaş pasta.
Ya Salih bir
Hadi
Çikolatalı,
dakika.
şimdi
Onu ya <laughs>
çikolatalı.
İmdat.
ya onu bildik.
Öyle bir inatsın ki gavur.
Ya, <laughs>
Kafasını soktum.
ya bir dakika. Geçti, başka bir şey sor. Onu oldu, başka bir şey sor.
Başka sor hadi.
Benim en sevdiğim pantolon hangisi?
Kot pantolon, kot pantolon.
Siyah pantolon. Siyah pantolonu seviyorum.
Babam doğru bildi.
Yapıştır. Yapıştır.
En sevdiğim siyah.
Çocuklarla ilgilenmiyor diye bir de gördünüz. Halkım gördünüz.
Komplo, komplo.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Tavuk pilav.
Kanat.
Tavuk pilav.
Annem bildi. Tavuk pilav diyorum.
Hadi hadi.
Baba çık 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 baba bozacağım bozacağım.
Süper.
Ben en çok babamdan ne isterim?
Çikolata.
Sen?
Çiki çiki çikilat, çiki çiki çikilat.
Hadi hadi hadi. Hadi çok zevkliymiş hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi ipucu veriyorum T ile ilgili. İpucu veriyorum T ile ilgili.
Telefon istiyor.
Doğru.
Ha ha, yapıştır.
Telefon istiyorum.
Telefon mu? Teknolojiden deseymiş ben de bilerdim.
Hadi yapıştır gelsin.
Daha çok kime sinirlenirim?
Sudenaz'a
Betül'e.
Doğru. Annem bildi.
Hadi yapıştır.
Ben size yap.
Yapıştır.
Bir ona sinirleniyor ama bana sinirleniyor.
yalan söylüyor.
Betül'e çok kızıyor. Betül onun etrafında.
Hayır, yalan söylüyor. Sırf annesine acıdığı için arkadaşlar bak gerçekten.
Yok. Aslan oğlum benim.
Çünkü Betül'ü çok seviyor. Betül'le çok oynuyor. İnsan kızdığı kişiyle oynamaz.
Tamam.
Ya
Sıra dövle ilgili. Kim beni daha çok dövüyor? Sude mi Betül mü?
Sude.
ben.
Hayır. Betül bir dövüyor beni.
<laughs>
Betül beni ailemin cimcikliyor.
Betül! Betül'ü göster. Betül'ü göster.
Oğlum yemin ederim şaka mısın sen ya?
Annem bildi. Ay işte babam bildi.
Hadi devam et ya. Ya buna sen TikTok videosu yapsana YouTube'a.
Babam bildi.
TikTok'a.
Yapıştır. Atarım orada, yapıştır.
Unlu video.
Bitti.
Yapıştır.
5 tane soru sordum.
Yapıştır.
Yapıştır. Yapıştır ya.
5 tane soru sordum.
Arkadaşlar vallahi bıktım ya. Hep kaybediyorum ya.
Hadi.
Yapıştır.
Sen ne yapıyorsun ya?
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Akıllı, akıllı, akıllı. Ne oldu? Babacılar kazandı. Çakın evlatlarım.
Anneciler arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi.
Arkadaşlar sizden tek istediğim var. Lütfen bak rica ediyorum. Emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Gerçekten bak bu videoyu çekmek 200 saatimizi alıyor. Belki de daha fazla. Şimdi montaja geçeceğim. Ya bildirimleri açar mısınız? Rica ediyorum sizlerden. Herkes, bu videoyu izleyen herkes bildirimleri açabilir mi?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bizi izleyen herkesi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Fenomen Ailesi arkadaşlar.